Marmaris'te yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Kemeraltı Mahallesi yüz beş sokak sakinleri dolu dolu kutladı. Kendi aralarında topladıkları paralarla düzenledikleri şenlik Marmaris'te en çok konuşulan yirmi üç Nisan kutlaması oldu. yirmi iki Nisan Çarşamba günü başlayan şenlik yirmi üç Nisan günü etkinliklerin daha da artırılmasıyla devam etti. Düğün yeri gibi süslenen yüz beş sokakta tam bir bayram havası vardı. Mahalleye yerleştirilen ses sisteminden dağılan müzik sesleri mahalle yakınından geçenleri de hareketlendirdi. Sokağı dolduran vatandaşlar hareketli müzikler eşliğinde doyasıya dans etti.
Başı elini kaldır kollarını, çatlat düşmanları, çat çat çat.
Dün akşam sokak şenliğine katılanlar arasında C H P Muğla Milletvekili adaylarından Akın Üstündağ ve Burak Erbay da vardı.
Bugün çok mutlu bir gün. yirmi üç Nisan'ı kutluyoruz. Gördüğünüz gibi vatandaşlarımız kendiliğinden yaptıkları organizasyonlarla yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyük bir coşkuyla kutluyor. Biz de ilçe başkanımız ve diğer adayımız Burak Erbay'la beraber, e, vatandaşlarımızın bu coşkulu kutlamasına iştirak ediyoruz. Çok mutluyuz.
Maalesef son yıllarda milli bayramlarımızı kutlayamaz olduk. O kutlayamam, bu yasaklara karşı işte bu milletin tepkisidir bu. Biz küçüklüğümüzde milli bayramlarında milli duygularımıza alırdık. Statlarda şiirler okurduk, trompetler çalardık, milli bayramları kutlardık en coşkulu şekilde. Ama bu A K P iktidarı son on iki yıldan beri alnımızı kaldırdı, T C'yi kaldırdı, milli bayramlarımızı yasakladı, statlardan çekti. Ama insanlar kutlamak istiyor. Bugün Muğla merkezde statta tören gene yoktu. İnsanlar statlara geldiler, törenler aradılar ama bulamadılar. Ama biz her ne olursa olsun bütün yasaklamalara rağmen Cumhuriyetimize sahip çıkacağız. Milli bayramlarımıza sahip çıkacağız. Bu Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacak.
Milletvekili adaylarına eşlik eden C H P Marmaris İlçe Teşkilat Başkanı Mehmet Oktay ise gerçekleştirilen şenlik hakkında şunları söyledi.
Vatandaşlarımız hiç kimse herhangi bir izni talep etmeden sadece kendileri bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorlar.
Bu Marmaris'in farkını ortaya koyuyor. Herhalde söyleyebilecek çok fazla şey yok. Marmaris yaşayanı gerçekten Cumhuriyet'ine sahip çıkıyor. Bu anlamda da Marmaris'in Cumhuriyet'in kalesi olduğunu bir kez daha gösteriyor herkese.
C H P'li Suat Esin de partililerle birlikte şenliğe gelenlerden biriydi. Esin, ben bu sokak yaşayanlarına çok teşekkür ediyorum. Kendi emekleriyle böyle bir etkinlik hayata geçirdikleri için dedi.
Biz bu ülkede ulusal bayramları unutturmayan çalışanlara inat, gördüğünüz gibi bayramlarımızı, ulusal bayramlarımızı coşkuyla ve sevgiyle kutluyoruz.
Öte yandan sokakta yaşayan ve aynı zamanda organizasyonun sahibi Salih Yazgansa bu şenlik herkese örnek olsun. Bundan sonra her bayramda böyle eğleneceğiz. Bu bayraklar her zaman yanımızda olacak. İyi ki Mustafa Kemal Atatürk gibi bir liderimiz olmuş dedi.
Dün akşamki söylediğim gibi bu coşku mahallede hep beraber eğleniyoruz, hep beraber. Yani bu insanları görüyorsunuz. Bakın yirmi üç Nisan'ı çocuklarımızla beraber ne kadar güzel kutlayabiliyoruz. Bunu herkesin, bütün sokaklarımızın böyle olma. Ben bugün Marmaris'i gezdim. İnanın ki birçok yerde hiç bayrak görmedim. Böyle bir şey olur mu? Bu bayraklarımıza bakar mısın? Bu insanlarımızın bu bayraklara ihtiyacı var. Ama hiçbir yerde Marmaris'in çoğunda bayrak görmedim. Yani burası tam sezonun açıldığı bir zamanda böyle bir bayrak nasıl olamaz ben anlayamadım. Haliyen çözemiyorum. İnşallah bu herkese, herkese şey olur. İnşallah herkes sokağına bundan sonra bayraklar asar. Böyle bir şey olur mu? Evet, buradan herkese duyuruyorum. Herkese. Lütfen herkes bayraklarını assınlar. Bakın ben bu bayrakları aldım astım. Bende çok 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 bayrak daha asabilecek insanlar var. Asalım. Çocuklarımız bile diyorlar ki Salih amca istersen biz bayrak alalım gelelim. Ve benden kocaman insanlar bize bayrak yok mu diyorlar. Olur mu böyle şey? Bakın şu insanlara bakın. Herkes nerede bakın bayrak. Bayrak. Atatürk'ün bize bağışlamış olduğu bu çocuklarımıza yirmi üç Nisan'ı bizler yaşatalım. Lütfen, lütfen. Hep beraber herkesi seviyoruz.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı için hazırlanan bu sokak kuşkusuz en çok burada yaşayan çocukları sevindirdi.
Dedem böyle bir şey düşündü fakat e, daha önce de belirttiğim gibi hiç kimse böyle bir şey düşünmüyor. E, benim bile bazı büyüklerim, tanıdığım büyükler bayrak var mı? Bana da göndersin deden diyorlar. Ama bu çok yanlış bir şey. Ama mesela benim kuzenlerim Çağla abla bayrak almaya gidelim diyorlar bana. Böyle bir şey olamaz ki. Bize e, bize büyüklerimiz örnek olacak. Çocuklar değil, biz çocuklara örnek olacağız.
Çok mutluyuz. Eğleniyor musunuz? Evet. Ben de eğleniyorum. Hepimiz eğleniyoruz. Oyun da oynuyoruz. Ben mi? Yani Atatürk bize çok güzel bir şey emanet etti. Yani arkadaşımla oynuyoruz, eğleniyoruz. Yani her şey yapıyoruz. Atatürk'e çok teşekkür ederim. Bize bu bayramı iletti. Ona çok fazla teşekkürler ederim. Bütün çocuklar bu bayramda çok mutlu olmasını isterim.
Atatürk'ü çok seviyorum. Bize bu e, bu bayramı verdiği için çok teşekkür ediyorum. Hatta marş, onun marşını bile söylemek isterim. Atatürk bize bu Dünyayı verdi. Bu kadar. yirmi üç Nisan için Atatürk'e bir teşekkür edeceğim bu şarkıyla. Teşekkür edeceğim. Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Bizlere bu güzel ülkeyi verdi. bin sekiz yüz seksen birde bir bebek doğdu. Annesi onun adını Mustafa koydu. Sarı saçlı, mavi gözlü o güzel bebek. Büyüdü, büyüdü, Atatürk oldu.